Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Halkbank arasında Paraf Ticari Kredi Kartı ile Güvenceli Tedarik Zinciri Finansmanı Anlaşması için geçtiğimiz günlerde imzalar atılmış ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği çatısı altındaki 1,5 milyon işletmenin yararlanabilmesi için adım atılmıştı. Birçok avantajı beraberinde getiren bu anlaşmaya İMEAK Deniz Ticaret Odası da dahil oldu.
Bildiğiniz gibi alıcılar ve satıcılar arasında çekle, senetle veya açık hesapla ödeme yöntemleri kullanılıyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Halkbank arasında imzalanan bu anlaşma ile bu ödeme yöntemlerine alternatif olarak Paraf Kredi Kartı ile ödeme imkanı getiriliyor. Ve bu ödeme imkanı ile de satıcılara bir nevi garanti sağlanırken kredi kartı ile ödeme yapıldığı için alıcılara da normal kredi kartlarında olmayan 540 güne kadar vade yapma ve normal kredi kartlarında var olan faiz oranlarından çok daha uygun faizlerle bu süreyi faiz miktarı ile ödeme imkanı getiriliyor. Özellikle deniz turizmiyle uğraşan üyelerimiz için ben çok faydalı olacağını ve işe yarayacağını düşünüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
4 farklı modelde çoklu vadede posta satış imkanı sunan Paraf Kart ayrıca tahsilatın güvence altına alınmasıyla birlikte operasyonel risk ve finansman maliyetlerini de ortadan kaldırıyor. Daha uygun maliyetli kredi imkanı ile birlikte de muhasebe ve kayıt kolaylığını beraberinde getiriyor. Alıcılar da mal alım ve ödeme kayıtlarını düzenli olarak takip etme ve muhasebeleştirme kolaylığı elde ediyor.